Selam dostlar, ben Kurtuluş. Bugün sizlerle birlikte Elektro Ejderha ve Prens destesi oynayacağız. Hadi hemen geçelim. Güzel rakip, bakalım neler olacak. Ben rakibi yeneceğime inanıyorum. Öncelikle kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, olduysan hemen geçelim. Rakip biraz fazla iksir harcadı ama boşuna harcadı. Biz hemen bir taktiksel oynayış yapalım. Maç bu kadardı, rakibi tebrik ederim, güzel oynadı. Kendini biraz daha geliştirebilirdi. Ama olsun.
Daha fazla böyle içerik gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin, gerisi bende. Kendinize iyi bakın dostlarım, seviliyorsunuz.